Kim o? Kim var orada? Kim o? Ah!
Bayıldı.
Bekle salak, bekle. Çalışma odasından başlayacağız aramaya.
Baş üstüne.
Hadi.
Uyur bu daha mışıl mışıl.
Yatak odasına da baktın mı?
Her yeri alt üst ettim.
Mücevherlerini falan, değerli ne varsa al. Hırsızlık zannetsinler.
Tamam.
Acele et. Bir an önce çıkalım şuradan.
Hı hı.
Efendim Zeynep Hanım.
Ömer Bey.
Ne oldu?
Evime girdiler. İki tane adamdı, siyah kar maskeli evime girdiler. Bana bir şey koklattılar.
Zeynep Hanım sakin olun. İyi misiniz siz? Yaralı falan değilsiniz değil mi?
İyiyim. Bayılmışım. Ev darmadağın şimdi.
Hırsızlık mı?
Hayır. Kimin yaptırdığını ve ne aradıklarını biliyorum.
Efendim?
Halil. Halil veya Mithat Ateş yaptırdı. Bendeki bir şeyin peşindeler.
Halil'in evinden çalınan anı kutusunun mu mesela?
Hayır, onunla benim bir alakam yok, çalındı o. Şikayetçiyim. Halil'den ve Mithat Ateş'ten şikayetçiyim.
Bir saniye, bir saniye. Bağlı olduğunuz karakola haber vermeniz gerekiyor. Bu işe sizin bölgenizdeki polisler bakar.
Bu sizin ilgilendiğiniz davayla ilgili ama.
Sizin şirketten aldığınız, üstünde rakamlar yazan dosyayla da mı ilgili yani?
Anladım. Siz bana yardımcı olmayacaksınız galiba.
Dediğim gibi siz bölge karakoluna bildirin. Ben de gerekirse ortadan dahil olurum.
Teşekkürler.
Efendim komiserim. Kim? Ne için şikayet ediyormuş? Ne? Hadi canım. Yüzsüz bu kadın be. Vallahi billahi yüzsüz.
Kim?
Tamam tamam gelirim ben hemen. Tamam.
Hadi onlar gelmeden çıkalım.
Bir tane vereyim mi yanınıza şunlardan?
Sağ ol, tıkanmayalım şimdi, yemeğe gideceğiz.
Peki.
Üzme kendini annem. Sakın üzme. Her şey hallolur.
Sen az buz şey çekmedin kızım. Kim bilir ne izleri kaldı o deyyusun üzerinde.
Tamam, ne olur siz kimseye bir şey söylemeyin.
Tamam tamam.
Menekşe. Canım şimdi komiser Ömer aradı.
Yakalanmış mı?
Yok maalesef. Onun için aramadı. Zeynep benim hakkımda suç duyurusunda bulunmuş.
Ne?
Evine hırsız girmiş, benim yaptırdığımı sanıyor.
Ah!
Bu kadın gerçekten ruh hastası.
Canım, sen kal istersen ben ifade verip geleyim.
Hayır ben de geliyorum. Seni yalnız bırakmam.
Ya Menekşe, lütfen.
Hadi görüşürüz sonra. Dükkan size emanet.
Merak etme.
Güle güle yavrum.
Hoşça kalın.
Güle güle, Allah'a emanet.
Arayın ha, merak ederiz.
Tamam tamam merak etmeyin.
Bir pislik de bu Zeynep denen kız işte. Hotos kafa.
Resimden bir şey çıkmadı. Şimdi de bizi karakollara sürüklüyor. Görüyor musun?
Görüyorum maalesef. Yapacak bir şey yok.
Şeytan diyor, al şunun saçını eline bir dola. Burama kadar geldi, hiç bakma. Kimi arıyorsun?
Avukatı. Söyleyeyim o da gelsin.
İyi düşündün.
Şunları tezgahın üstüne koyar mısın bir zahmet, soğuyana kadar orada dursunlar.
Tamam.
Çay koyuyorum.
Koy kızım.
Koy koy, vallahi buz gibi oldu deminki.
Öyle.
Süheyla.
Hı.
Ne diyorsun? Bir okutalım mı kızı?
Ya okutalım okutmasına da doktora da gitmesi lazım. Terapiste midir nedir ona?
Halil'e de bakar mısın? Beklerim seni demiş. Benim acelem yok demiş. Evladım.
Çocuğun da kaderi. Sağ ol.
Hep o Mustafa'nın yüzünden. Hasta etti kızımı.
Şerefsiz.
Karışmak gibi olmasın ama Menekşe ilk kocasıyla...
Olmadı. Allah'tan bir şey yapamadı namussuz. Kız direnince tecavüz etmeye kalkmış. <laughs> Sanki bir şey becerebilecek gibi. Sonra da yapamayınca kızın elini kesmiş gerdek bohçası için. Az şey değil. Kız unutamadı o kabusu tabii.
Vah vah.
Okuyun, imzalayın ifadelerinizi. Alın.
Halil Bey'i imzalayabilirsiniz. Buyurun komiserim.
Komiserim, ne yapıyoruz şimdi? Savcılığa mı gidiyoruz?
Hanımefendi şikayetçi olduğu için gideceksiniz, evet.
Eşim ve ben de <clears throat> Zeynep Sönmez'den şikayetçi olmak istiyoruz. Bir dilekçe de biz verelim. Bizi saçma sapan sebepler uydurarak taciz ediyor diye.
Olur.
İkinizin de neyin peşinde olduğu belli. Boşu boşuna lafı dolandırmayın.
Hiç uzatma bence. Konuşturmayalım şunu.
Ne oldu? Şimdi beraber mi hareket ediyorsunuz?
Bana bak. Sen artık çok fazla oldun ha. Habire bir şeyler uydurup duruyorsun. Özellikle bugün. Böyle bir şey sen yaptın bence. Düğün günümüzün ertesinde sırf canımızı sıkmak için kıskançlığından kendin dağıttın evini, değil mi?
Ben senin neyini kıskanacağım?
Halil'imi.
Menekşe.
Mutluluğumuzu.
Menekşe. Tamam.
Bir de resim yollamışsın bize, ne mana?
Ne resmi?
Halil'in Bosna'da doğduğu hastanenin resmini yollamış. Ne anısı varsa.
Jest olsun diye yolladım. Anlamadınız tabii, içiniz fesat çünkü. Bosna'da hastanenin önünden geçerken çekmiştim. Hatıra olsun diye.
Sen benim doğduğum hastaneyi nereden biliyorsun?
Hadi hadi hadi. Hadi çıkalım. Burayı çok işgal ettik.
Komiserim kusura bakmayın.
Güle güle.
Uğraşma artık bizle, anladın mı? Kendine başka ilgi alanları bul. Mutluluğumuzu bozamayacaksın. Boşuna çabalama.
Hadi canım. Hadi.
Halil. Bu kız senin hisselerine göz koymuş. Başka hiçbir açıklaması yok. Bence ne olursa olsun pazarlığa girişme. Hiçbir dediğini yapma.
Sağ olasın. İyi ki söyledin. Ben de hisselerimi vermeyi düşünüyordum zaten. Hadi Menekşe.
Günaydın. Kapıyı vurdum, cevap vermedin.
Duymadım.
Ne oldu, sabah sabah canını sıkan bir şey mi oldu?
Yo. Evet. Ne vardı?
Ee, randevu talebimize Ankara'dan cevap geldi.
Ha. Güzel.
Yarın saat on dörtte bakanlıktaki toplantıya katılacağız. Müsteşarla da öbür gün sabah dokuzda görüşeceğiz.
Bu durumda orada bir gece kalmamız lazım.
Ee, biliyorum senin için iyi olmadı ama onca bürokratik işlemden geçtikten sonra bu adam yeni evlidir, iki görüşmeyi de aynı güne alın diyemedim.
İyi. Gidelim bakalım.
Biletlerimizi aldırdım. Oteli de ayarlıyorlar şimdi.
Tamam.
Bu iş balayı planlarını bozmadı inşallah. Ne zaman çıkıyorsunuz balayına?
Hafta sonu.
Güzel. Yurt dışına mı?
Evet.
Hı hı. Ee, kahve içtin mi? Ben kendime kahve söyleyeceğim.
Bak, rica etsem odanda içer misin kahveni? Çalışmam lazım.
İyi çalışmalar.
Bütün evi didik didik aradık. Halil'le ilgili bir şey bulamadık.
O elindeki her neyse evde saklamayacağı belliydi zaten.
Neyi aradığımızı bilmeden zor tabii.
Neyse gözdağı vermiş olduk. Ama şimdi o bilgi daha çok kıymete bindi tabii. Zeynep Hanım'ın eli daha da güçlendi.
Halil'e yolladığı resim ne anlama geliyor?
Havaalanına gidiyorum ben. Halil'le birlikte Ankara'ya gidiyoruz. Yarın döneceğim.
Mithat Bey, size yardımcı olabilmem için daha çok bilgiye ihtiyacım var. Halil'le aranızda benim bilmediğim bir şeyler mi var?
Olabilir de olmayabilir de, ben de bilmiyorum. Öğrenince sana da söylerim, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.